Bepoyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Doğan. Bugün Fall Guys çekilişiyle karşınızdayım arkadaşlar. YouTube'da ilk çekilişimizi yapıyoruz ve <laughs> çok heyecanlıyım. Sizi fazla bekletmek istemiyorum. Hazırsak hemen çekilişe başlayalım. Evet. 34 kişi beğenmiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle ben yakınlaştırayım sayfayı. Aa yok, bir dakika. Yakınlaştırınca da sıkıntı çıkabiliyor. Neyse. Bu online siteden yapacağım arkadaşlar. Daha önce de belirttiğimiz gibi 5 tane asil, 5 tane de yedek olacak. Eğer asil kişilere 24 saat içerisinde ulaşamazsak yedekte olan kişilere yöneleceğiz. Evet, yorum atanlara bir bakalım. Birden fazla yorum yazanlar da var. Arkadaşlar Facebook ve Instagram'ı biz neden istedik? Size ulaşmak için istedik. Yani çekilişi kazanırsanız size bir yerden irtibata geçmek istiyoruz. Bu yüzden biz Facebook ve Instagram hesaplarınızı istedik. Yani bazen yorumlarda görüyorum işte Facebook'um yok, Instagram'ım yok falan diyenler var. Yani şimdi mesela İrem Asya burada ben katılmak istiyorum ama Face yok demiş. Yani şimdi bu arkadaş kazanırsa ben kendisine nasıl ulaşacağım? Neyse, fazla sizi bekletmek istemiyorum. Başlayalım yazmaya. Ali Can Çelik, Demircan 701, Jadoliv Barış Özel Harekat. Tamamen mi yazayım adını ya da tamamen yazayım ya. Ali Can Çelik'i yazdık. Ali Osman Aytan. Son derece adaletli bir çekiliş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yusuf Ziya Ay, Kaan Karakoç, Her satıra bir kişi gelecek şekilde demiş. Ha, tamam. Düzenleyeyim. En son Kaan Karakoç. Fatih B diye birisi. Göktuğ Akbay. Miles Edgeworth. Pro oyuncu Samet. Kongar. Marş. Doğru yazdım değil mi? Ha, tamam. Kaan Sandıkçı. Burada yabancı uyruklu birisi yorum yazmış. Good Game diye. Bunu ben katmıyorum arkadaşlar. Yani ona ben anlaşamam yani. Kerem Özolcar. Blind Monk. Sistem rastgele yapacak arkadaşlar. Yani isminizin önceden ya da sonradan yazılmasının bir anlamı yok. Eyüp Eray. Esma Nur katılmayacağını söylemişti. Caner Kurşun. Bilgin Doğan. İrem Asya. Yoruma gelen herkesi çekilişe katıyorum arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken, bu arada Melike Şeker'i de yazdım. Sizin yapmanız gereken bu videoyu izledikten sonra yorum atarak bana Steam hesabınızı ya da Facebook linkinizi yapıştırmanız. Çünkü size ulaşmak istiyorum. Evet, çekilişe katılanlar bu kadar arkadaşlar. Yani eksik falan yazmadım.
Seçilecek asıl talihli sayısı 5 kişi. Yedekte 5 kişi ve şöyle ekranı yakınlaştıralım. Evet, şöyle isimlere bakabilirsiniz. Evet, çok heyecanlanmaya başladım arkadaşlar. 3, 2, 1, çekiliş başlasın. Evet, asıl talihliler, kazananlar arkadaşlar. Kongar, Blind Monk, Pro Oyuncu Samet, Melike Şeker ve Demircan 701. Yedeklere baktığımız zaman Alican Çelik, Yusuf Ziya Ay, Marş, Kerem Özolcar ve Göktuğ Akpay. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İnşallah bir sonraki çekilişlerde de yine hep beraber gelirsiniz, katılırsınız. Çünkü dediğim gibi bu son çekiliş olmayacak arkadaşlar. Daha çok çok çekilişler yapacağız. Ya şimdi aslında Fırat'la açıklamayı düşünmüyorduk ama BEB oyun nedir? Ben bunu açıklamak istiyorum size. Yani BEB'in açılımı ne? Büyüyeceğiz, eğleneceğiz ve bölüşeceğiz arkadaşlar. BEB'in açılımı bu. Yani ben atıyorum ileride 5 milyon takipçimiz olur diyelim YouTube'da. Ben sizlere ekran kartı göndermek istiyorum, RAM göndermek istiyorum, i9 işlemci göndermek istiyorum. Yani gerçekten büyük şeyler göndermek istiyorum ben. Yani biz bu projeyle yola çıktık. Yani bunun için zaman gerekiyor, zamana ihtiyacımız var ya sizin desteklerinize ihtiyacımız var. İnsanlar bizi zamanla tanıyacaklar arkadaşlar. Çünkü şu korona günlerinde eğlenmek, moralimizin yüksek olması hepimizin en büyük hakkı. Ve kazanan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 24 saatiniz var. Kongar, Blind Monk, Pro Oyuncu Samet, Melike Şeker, Demircan 701. Eğer 24 saat içerisinde bu arkadaşlar benimle irtibata geçmezlerse ben yedekte olan ilk Alican Çelik'e mesaj atmaya çalışacağım. Sonra o da cevap vermezse ya da asıl talihlilerden iki kişi cevap vermezse ulaşamazsam direkt Alican Çelik ve Yusuf Ziya Ay sırada olacak arkadaşlar. Bu şekilde adaletli olacak. İzlediğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.